Merhaba sevgili gönül ailem. Yine hep birlikteyiz. Yine hep birlikte buluştuk. Ve yine hep birlikte hoş geldik. Bugün şöyle bir şey yapayım istedim. Nisan bir geliyor ve yeni ay Koç burcunda on bir derecede bir Allah'ın izniyle inşallah yeni ayımız gelmekte. Yeni ay bir şeylerin başlangıcı demek. Bir ritüel paylaşmak istiyorum. Bu çok değerli, çok da güzel bir ritüel. Tam da zamanı. Sizlerle de paylaşmak istedim sevgili ruhtaşlarım. Şimdi şaka gibi başlıkta da gördüğünüz gibi şaka gibi <laughs> Nisan bir şakasının ritüelini kendimize yapıyoruz ve gerçekleştiğini de görüyoruz arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken sessiz ve sakin bir ortamda, loş ışıklar altında meditatif bir alan yaratın kendiniz için. Sessiz, kendinize ait bir alan yaratın. Ada çayı biliyorsunuz veya şöyle söyleyeyim, ben size hazırladım. Ada çayını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ada çayı şöyle çok da güzel kokuyor. Ada çayı veya Palo Santo diye bir tütsü var. Bunun e, ismi Aziz Odun, yani kutsal odun olarak geçiyor. O da şu şekilde. Şöyle. Ada çayı veya Palo Santo yakabilirsiniz. Bulunduğunuz ortamı arındırıp mekanınıza dinginlik ve uyum getirin. Sonra seçtiğiniz sakin tınıda müzikle derin nefes alıp verin. Derin nefesler alıp verin. İster bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. üç saniye tutup üç saniyeyle vermek. Bunu aynı şekilde yapın yalnız. Hangi şekilde derin nefeslerinizi ona göre ayarlıyorsanız o uyumu da bu şekilde yakalattırın. Ve meditasyon yaparak geçirebileceğiniz kadar zaman geçirin kendinizle. Nefesinize odaklanın. Yani ana odaklanın. Anında kalarak, anın enerjisinde Nefesinize odaklanarak uyum içinde. An ile nefesinizle birlikte uyum içinde. Yani ana odak noktamız günün düşüncelerinden kurtulmak. Yani kesinlikle hiçbir düşünce, hiçbir sıfır. Sadece andayız, anda nefesteyiz, meditasyondayız ve kendimizleyiz. Nefesimizleyiz. Ve rahat bir duruma geçmek. Sonra hayatınıza neyi davet etmek istediğinizi düşünmeye başlayın. Neyi davet etmek istiyorsunuz hayatınızda? Ne olmasını istiyorsunuz? Neler gelmesini istiyorsunuz? Onları düşünmeye başlayın. Çünkü sıfır bir düşünce, yeni düşünceleri koyuyoruz. Fikirlerin akmasına izin verin. Bir şeyler gelecek, gidecek, o mu, şu mu? İzin verin. Eğer bir kristaliniz varsa bunu tutun. Mesela bu şekilde değerli bir taşınız. Ve enerjinizle çalışmasına izin verin. Yardımcı olur. Sonra arzularınızın gerçekleştiğini hayal edin. O istediğiniz neyse arzularınızın gerçekleştiğini hayal edin. Sonra şimdi hayallerinizi bir kağıda yazın veya çizin. Çünkü bu kısım oldukça çok önemli. Bu, şu, yazmak ya da çizmek. Böylece bir düşünce olarak kalmayacaklar. Yani çizimler veya yazılı dilekler olarak kayda geçecekler. Ne kadar güzel değil mi? Sonra hayallerinizin yanına bu istekler gerçekleşince size nasıl hissettireceğini yazın. Böyle gerçekleşti ve ben nasıl hissediyorum ona düşün. Nasıl hissettiğini düşün.
Sonra hayallerinizin gerçekleştiği andaki duygular üzerinde meditasyon yapın. Yani hayalleriniz gerçekleştiği andaki duygularınız, nasıl hissettiğiniz, o duyguda biraz meditasyon yapın, durun. Biraz yoğunlaşın. Tüm vücudunuzda bunu hissetmeye çalışın. Sonra kağıdı gece boyunca ay ışığına, yeni ayımıza, pencere pervazına yerleştirin. Şöyle bir yerleştirin. Ertesi gün kağıdınızı alabilirsiniz ve sevdiğin bir yere koyabilirsin ya da sürekli görebileceğin bir yere asabilirsin. Şifa, sevgi ve ışık olmasını dilerim. Bu şekilde sevgili ruhtaşlarım, bu çok mükemmel bir ritüel. Allah'ın izniyle inşallah hep beraber yapalım. Yeni ayımıza şaka gibi arzularımız gerçekleştiği andaki olarak başlayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.